Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hadi başla başla, devam. Devam ki, devam ki, devam ki, devam ki. Her bölüm arkadaşlar bir bir harit bir kat atlıyoruz. Bunu fark ettim. Birinci bölümde mesela bir oy oyunu baga soktu. Ahan orada. Ahan bitti. Ahan yenildi. Ahan bitti. Arkadaşlar ne oluyor? Kafa pişti. Hi, çok güzel. Düşüyormuşum. Hadi düşeceğim. Şaka yaptım ya. Neden düşeyim? Anam hemen üstümde bitiş arkadaşlar. Bu bölüm bitiyor. Üçüncü bölümde bitiriyorum parkurumu. İlk defa parkur bitireceğim. Çünkü ben arkadaşlar sınırsız parkuru yaparım. Her zaman ben sınırsız parkuru yaparım. Bitmeyen parkurdur. Arkadaşlarımla yapardık bir tür. Bizim arkadaş var bir tane Furkan arkadaşlar. O bitirmiş o parkuru. İşte işte bit, biter burada benim oyunum. Yok. Yeter burada artık yeter. Bu parkur sona erer. Ben bir bıraktım artık bu parkur işini arkadaşlar. Artık sizler için bir parkur videosu. İşte bam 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 bam. Allah'ı yaşasın ırkımız. Yaşasın ırkımız çelenkler. Yaşasın ırkımız çelenklerden bir ırkımı ırkımız lay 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 lay. Bu mavi yüzde yüz iki tane düz. İki düz, iki düz. Anladım ben mantığını. İki düz olması gerekiyordu ilk başta, yoksa mantık böyle yürümezdi. Ay! Ya çıldıracağım. Dur. İlk baş geldi arkadaşlar. Ondan sonra bu taraf geldiyse. Şimdi de bu taraf. Ana! Arkadaşlar böyle. Çok az kaldı hadi. Hayır, hayır, hayır. Abi. Evet arkadaşlar olmuş burası diyecek kim? Ay. Parkur bitmiyor, bitmiyor. Sınırsız gibi bir şey ama çok az kaldı. Arkadaşlar tak. Aha.
Evet. Bitti. Şimdi dön dönmeli parkur ve sona yakınlaş. Arkadaşlar dönmeli parkur. Ben şu dönmeli parkur geçeyim. Aman boş ver. Ben devam edeceğim. Bir kere de şu dönmeli, bir kere de şurada siz de tanıklık edin. Hiç etmediniz. İlk başta bir kere ettiniz. Bir kere de ettiniz ama en merak ettiğim kısım bir sonda Robux veriyorum. Robux. Oh yeah. Robux Bubble Game. Aha ağaçlı mağaçlı bir yer arkadaşlar. Buradan görebiliyoruz. Şuradan şimdi dümdüz gideceğim. Orada sıra şöyle ineceğim. İnmek mi? Ondan sonra şuraya nasıl çıkacağız? Aman boşver. Şimdi bir tane zıplama desteği bir şey veriyordur. Ona da yani biz, bize Robux harcatacaksa çıkarım. Kanalı kapatabilirim. Yani. O, o Robux istiyorsa da kanalı kapatır giderim. Çıkmak için de. Robux'la hiç uğraşamam. Gidip Google Play kodu alacağım da. O işler bana göre değil. Ama alabilirim Robux bir gün Google Play kodu falan. Harcarız burada deli gibi Robux. Hayır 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 hayır. hayır. Evet. Tak. Tok. Dini mücadele. Ana. Remzi Baş. Necati Necmi ve Ş Necati Şakir Rezmi M Remzi. Evet arkadaşlar, tek teker. Yok ya, bu parkur beş altı bölüm daha sürecek kesin. Hoppala, oh yeah. En başta tıklıyormuşum. Oyundan çıkar giderim. Ay kaç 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 kaç. Ya. Baba parkur P player Han kanal.
Han kanala meydan okuyorum. Hadi bakalım. Han kanal gelsin bu parkurda bakalım. Beni geçebilecek mi? Ben de hızlı mı daha mı iyi? Göreceğiz. Gelsin Han kanalım, buradan da meydan okuyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu ciddiyim. Han kanala meydan okuyorum. Han kanalı yorumlarına da yazacağım. Yazabilirsem tabii, yorumlara çıksa. Biz bazı telefonlarda arkadaşlar açık olmuyor. Han kanalı da zaten gördüğünüz gibi ben orada arkadaşlar yorumunu yaptım falan. Orada arkadaşlar ben bir milyar abone falan. Aman bin bir milyon abone olmuş handaşımız. Handaş gücü. Handaş gücü. O o handaş gücü. Handaş gücü ye. Handaş gücü. <sighs> Arkadaşlar bir saat falan olmuştur ya ben bu oyunu oynayalı. Arkadaşlar bir saat olmuştur. Bakalım çok yakınımızda arkadaşlar. İlk defa parkur bitireceğim. Benim de o oranın fotosunu alacağım. Şuradan hemencik fotosunu alacağım. Yukarıdan. Bir baksam ya. Haydi. Ih. Ih. Ya. Arkadaşlar haydi parkuru bitirelim. Evet, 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 hadi, hadi. Ya aga be. En azından şuradan baka baka giderik. İyi. Dur bir dakika. Aha. Evet arkadaşlar. Haydi. Haydi. Arkadaşlar ben şu parkuru hemen. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı ilerledim. İlerledim. Ama be ilerlemede kayıt edemedim. Kayıt hem. Kayıt olamadım. İlerlemeye kayıt olamadım. Arkadaşlar ye vallahi kapatacağım kanalı, gideceğim bir gün. Şaka yaptım. Neden kapatayım ki ben bu kanalı? Her neyse arkadaşlar video.